Hangi sözlerle kandım acaba nasıl kalbim? Kör olası gözlerim ışıl ışıl mı baktı ona da? İçini nasıl aldın? Nasıl aldın koynuna? Peşinde olduğun bir zaaf mı, bir gecelik? Bir gece için mi yıktın hayatımızı? Bu kadar ucuz muydu senin nefsi? Hani yüreğinde taşıyordun beni her yerde? Beni neden çıkarıp atmadın kalbinden şerefsizce sevişirken? Ben. Beni nasıl şahit edebildin iğrenç sahnelerim? Namussuz bir geceyi nasıl yakıştırdın hayatımıza? Nasıl layık gördün beni soysuz bir sevdaya? Gururunu başıma tac etmiştim ben seni. Şerefini şerefsizce nasıl harcadın? Öpüp alnıma koyduğum ellerin nasıl değdi ihanete? Ölürdüm de söz ettirmezdim özüne. Sözün sözündü, özün özündü. Benim şerefimin bedeli Senden başkası haramdı bana. Benden başkası haramdı sana. Kabus görsek rüyamızda utanırdık anlatmaya. Kabus da eliniz başka yere değse. Uyanınca şükür ederdik Allah'a. Sarılırdık birbirimize. Korkuturdu bizi bu rüya. Ayırma bizi Allah'ım diye dua ederdi. Elin nasıl değdi başka tene? İçin nasıl çekti kokusunu? Benziyor muydu teninin kokusu benimkine? Saçları dalgalı mıydı benim gibi? Benziyor muydu gülüşü benimkine? Başını döndüren neydi? Ne? Ya gözlerin uçurum kadar derin miydi? Kayıp oldun, boğuldun mu içinde? Bilmiyor muydun ayrılacağımızı? Planladın mı soğuk kalınca bitişimizi? Giderken kaç kere baktın artık Kapıyı çekerken hissettin mi yokluğumu, bilmiyor muydun o kapı sana bir daha açılmayacak Nasıl baktın gözlere, nasıl layık gördün kirli bedenini, benim tertemiz hayallerime, hangi maskeyi çaktın o mahzun yüzüne, o güzel gözlere nasıl baktı başka birine, öpüp alnına koyduğun ellerin nasıl değdi ihanete?